Selam olsun hukukun üstünlüğü için emek verenlere, adalet arayanlara. Selam olsun ve adaleti her olgudan üstün tutanlara. Selam olsun hakları ihlal edilerek yalnız bırakılan, korumasız kalan, sokak ortasında öldürülen kadınlarımıza, emek peşinde koşan ve saldırıya uğrayan meslektaşlarımıza. Selam olsun yaşanılmaz bir dünya deyip maddi imkansızlıklardan dolayı hayatına son veren meslektaşlarımıza. Selam olsun Çanakkale'de, İnönü'de, Sakarya'da, Kocatepe'de ülkenin bağımsızlığı için, Cumhuriyet için, Kurtuluş Savaşı kahramanlarına ve Mustafa Kemal'e. Sayın Divan Başkanım, Divan Kurulu üyelerim, saygıdeğer Hazirun, hukukun ve adaletin savunuculuğunu kendine düstur edinmiş, emeğinden çok adaletin tecellisini arayan kıymetli meslektaşlarım. Antalya Barosu Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli meslektaşlarım, sizler burada sadece Baro Başkanı ve Yürütme Kurulu'nu değil, bir fiil kendinizi oylayacaksınız. Ve kendimizi oylayacağız. Bu sebeple iradenin tecellisi için sandıkla yüz yüze geldiğinizde, baş başa kaldığınızda şahsınızı oyladığınızı ve oyladığımızı lütfen unutmayalım. Şöyle ki ilerleyen günlerde, zamanlarda barolar sessiz kaldı. Etkinliğimiz ve tesirimiz yok. Meslek itibarı azaldı ve benzeri serzenişleri yine beraber konuşacak olan bizleriz. Ama yine de ne hukuka küstük, ne mesleğe inancımızı azalttık, ne de sustuk. En hukuksuz dönemlerde bile küllerimizden doğduk ve ispat ettik. Avukat hukukun asli unsurudur. Adaletin peşindeki tek ve yegane kurumdur. Evet kıymetli meslektaşlarım, katılımcılık diyorum, paylaşmak diyorum. Unuttuğumuz bu kelimeleri bir kez daha size hatırlatmaya çalışıyorum.
Katılımcılık ve paylaşmak için şimdi yabancısı olduğumuz bu kelime ve kavramlar Antalya Barosu'nun temel harcıdır. Bizi bir arada kardeşçe tutan büyülü sözcüklerdir. İşte diyorum ki şimdi kader ellerinizde. Değerli meslektaşlarım, geçmişte tarih yazan Antalya Barosu'nun değerli mensupları, tarih yazma fırsatı yeniden ellerinizde. Gün küllerinden yeniden doğma günüdür. Durağanlaşan, değişim ve gelişim heyecanını kaybeden, adına istikrar denilen yönetim hepiniz adına ortak olma günüdür. Yine belirtmek istediğim hususlardan biri de yönetim kurulu oluşturmadan baro başkan adaylığı noktasıdır. Nasıl ki bağımsız yönetim kurulu adaylığı oylanacaksa başkan liste etkisinde kalmadan oylanması noktasında alınmış bir karardır. Ve oluşacak olan yönetim kurulu başkandan bağımsızca demokrasiyi işletebilsin. Neden adayım? Saygın avukat, etkili baro için dedik. Milli baro, milli tercih dedik. Etkin ve güçlü bir baro, avukatın saygınlığına ihtiyacı vardır. Avukat saygınlığı arttırılmadan etkin bir baroyu oluşturmak mümkün değildir. Herkes için adalet, herkes için hukuk, herkes için demokrasi isteyen bir baro için adayım. Kalleşçe bir saldırı sonucu öldürülen Diyarbakır eski baro başkanı merhum Tahir Elçi'nin anmasında Antalya Barosu'nun Kürtçe seni özleyeceğiz yerine resmi dilde rahmetle anmak için hukuka sıkılan bir kurşun olduğunu yad etmek için adayım. Yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını savunan bir baro için adayım. Yargı bağımsızlığı için atılması gereken ilk adım, yargıç ve savcıların siyasi iktidarın baskı ve denetiminden her türlü güç odakları karşısında bağımsız davranabilecekleri bir örgütlenme referandumu ile yargı bağımsızlığının askeri darbelerden sonra kalan son artıklarını tümden yok edip yürütme yargının karşısında daha da güçlenmiş, Adalet Bakanlığı, Bakanlık Müsteşarlığı etkinliğini artırmak, artırarak sürdürme imkanı bulmuştur.
Temel hak ve özgürlükleri savunan bir baro için adayım. İnsan hakları güvenlik ya da başka gerekçelerle ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Yaşam hakkı, işkence, kötü muamele yasağı, kişi özgürlüğü ve güvenliği hakkı, adil yargılanma hakkı, özel hayatın gizliliği, din, vicdan özgürlüğü, basın özgürlüğü, adalete erişim hakkı, ayrımcılık yasağı gibi ve benzeri haklar birbiri ardınca çıkarılan yasalara ve hukuk dışı uygulama, uygulamaları ihlal etmekte, ifade özgürlüğünün önüne engeller çıkarmaktadır. Değerli meslektaşlarım, avukatlık mesleğinin bugün geldiği aşama asırlarca süren bağımsızlık mücadelesinin bir sonucudur. Savunma hakkının kutsallığı ve temel hakların başında yer alışı, bu hakları birey adına kullanacak avukatın tam anlamıyla bağımsız olmasını gerektirmektedir. Bağımsızlık, müvekkile karşı olduğu kadar baroya, iktidara, hatta topluma karşı bağımsız olmayı gerektirmektedir. Hal böyle olmasına karşın savunma hakkının bağımsız olarak yerine getirilmesinde en zor dönemlerden birinden geçiyoruz. Bu çerçevede görüş, konum ve duruşumuzu meslektaşlarımızın yargı ve kamuoyu önünde hiçbir sınırlamaya tabi tutmadan açıklamak isteriz. Bizler avukatız, efendimiz yok, kimsenin efendisi de değiliz. Avukatların akılcı, yapıcı ve hukukun üstünlüğü korumaya yönelik her türlü eleştirisi ve muhalefeti esasen siyasi iktidarın hatalarını ayıklamasına ve hukuksal zemini ve meşruiyeti korumasına yardımcı olacak olup siyasi iktidarın bunu anlaması için özellikle Antalya Barosu'nun etkili ve baskın muhalefeti gerekmektedir. Avukatların muhalif duruşlarının doğal sonucu baro içinde görüş farklılıkları olması da olağandır. Ne yazık ki bu farklılıklarımızdan bir altyapı oluşturacak nicelik, küçük ve kontrolü kolay barolar yeniden hedeflenmiştir. Görüldüğü üzere konuşmaya çıktığımda salondaki birçok meslektaşımız konuşmayı dinlemeden çıktı. Tam olarak bahsettiğim buydu. Her ne kadar baroları siyasallaştırmayacağız denkleminde olsa da manzara ortadadır. Ama konuşmaya devam edeceğiz. Silahların eşitliği, mevcut haliyle eşitsizliği, avukatın delil toplamasının önündeki kısıtlamaların giderilmesi, kamu görevi ifa eden avukatın yasal taleplerinin yerine getirilmesinde kasıt ve ihmali bulunan kamu görevlilerine verilecek cezaların avukatlık kanununun düzenlenmesi ve bazı hukuk davalarında avukatla temsil zorunluluğunun getirilmesi, ceza yargılamalarında avukatla temsil zorunluluğunun kapsamının genişletilmesi gibi öncelikli ihtiyaçlarımız, sorunlarımız bulunmaktadır.
Bu eşitsizliğin diğer tarafındaki Cumhuriyet Savcısı kolunun başına geçmeli ve emniyet birimlerinden Gümrük Orman Teşkilatı'na varana dek hiç kimse hukuksal denetimi olmayan işler yapmamalıdır. Buna Cumhuriyet Savcılarımızın kendileri de dahildir. Savcılar yargıçlarla aynı lojmanda, aynı serviste, aynı masada, komşu odada olmamalıdır. Cumhuriyet Başsavcılıkları da tıpkı barolar gibi adliye binalarında sadece temsilcilik ve irtibat büroları bulunmalıdır. Bir kamu hizmeti olan avukatlığın yerine getirilmesinde vergi ve baro aidatı giderleri avukatlar yararına gözden geçirilmek zorundadır. Yasal boşluktan ve yasaların etkin şekilde uygulanmasından faydalanılmak suretiyle ortaya çıkan meslek mensuplarımızın çoğunun zararına, küçük bir azınlığın faydasına sonuç doyuran meslek içi akılcı kötü davranış modellerinin sistemleşmesine geçit verilmemelidir. Avukatlık sosyal medyadan öğrenilecek, öğretilecek bir meslek değildir. Böyle olduğunu düşünen ve arama motorlarında yapılan araştırmalarda mesleği sigaya çeken kitleye izin vermemek gerekmektedir. Reklam yasağı etik dışı haksız rekabet düzenlenmekte, düzenlenmektedir. Çünkü avukatlıkla tüccarlık bağdaşmaz. Buna rağmen özel şirketlerin bünyesindeki işçi avukat ordusunun istihdamı ve akıl ile bağdaşmayan telefonla taciz büroları varlığını halen sürdürmektedir. Bu oluşumların acil temizlenmesi gereken hukuk dışı mesleki saptamalarımızdır. İçinde bulunduğumuz çağın kaçınılmaz sonuçlarından biri de sayısallaşma, dijitalleşme devrimi mesleğin de kaçınılmaz olarak etkilemektedir. Meslek içi eğitimlerde meslektaşlarımızın sayısallaşmaya intibakları kolaylaştırmaları, adliyelerde ve fiziki ortamların yerine giderek daha şehirde ve mahkeme türünde faaliyete geçen e-duruşma uygulamasında meslektaşlarımızın kıyı köşe uygun alan aramasına gerek kalmadan mesleğin vakarına uygun bir şekilde adliyelerden katılmasını sağlayacak nezih duruşma kabinleri oluşturmalıdır. Adalet Bakanlığı bünyesindeki yazılım çalışmalarında yargıçların yanı sıra avukatların da bulunması gerekmektedir. Sadece öneren olmak istemiyoruz. Değerli meslektaşlarımız, Mensup olmaktan şeref duyduğumuz Büyük Türk milletinin her bir ferdinin adil yargılanma hakkının, ifade ve inanç hürriyetinin teminat altına alındığı, evrensel insan haklarının tümüne sahip olduğu, hukukun üstünlüğüne tesis edildiği bir devlet ve toplum yaşaması ve yaşatılması ülkümüzdür. Birlikte yönetmek ve sorunları çözmek için Antalya Barosu Genel Kurulu'nda desteklerinizi beklemekteyim. Sözlerime son olarak Üstad Necip Fazıl'ın bir dörtlüğüyle bitirmek istiyorum. Mehmet'im sevinin başlar yüksekte, ölsek de sevinin eve dönsek de. Sanma bu tekerlek kalır tümsekte, yarın elbet, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış ebed bizimdir.